Biz AK Parti'nin <clears throat> vizyon partisi olarak ortaya koyduğu perspektifin gereğini yaptık ve beraberce yurt dışındaki ilk önce yaşayan bizim vatandaşlarımızı ziyaret ettik. Çeşitli kıtalarda seyahatlerde bulunduk. altı milyon yedi yüz bin vatandaşımız var. Yaklaşık yedi milyon e, vatandaşımız yurt dışında yaşıyor. Bu rakam bazı ülkelerin nüfuslarından daha fazla. Ve biz de Avustralya'dan Amerika'ya, Kanada'dan Avrupa ülkelerine kadar, Orta Asya'daki kardeşlerimize kadar onları ziyaret ederek bir araya geldik. Onların problemlerini dinledik. Onları temsil eden sivil toplum kuruluşlarıyla toplantılar yaptık. Ve e, oradan elde ettiğimiz değerlendirmeleri burada getirdik ve ilgili birimlere aktardık. E, hangi, ne yapılması gerekiyor ise onu yaptık ve kendilerine döndük. E, bundan sonra da ben biliyorum ki Zafer Bey zaten e, bu konuları da bize en fazla yardımcı olan arkadaşlarımızdan biriydi. E, bir hakkın liyakatle yürütecek e, arkadaşımız. Onun için gönül rahatlığıyla e, yurt dışındaki vatandaşlarımızın her türlü işini detaylı bir biçimde bilen, hatta bilmekle kalmayıp yaşayan bir arkadaşımıza bugün bu görevi devrediyor olmaktan da büyük bir e, memnuniyet duyuyorum. E, AK Parti bugün Cumhur İttifakı olarak zaten mecliste çoğunluğa sahibiz. Sayın Cumhurbaşkanımız da girdiği her seçimi kazanan bir lider olarak seçildi tekrar ve milletimiz bir beş yıl daha istikrar dönemi hediye etti Türkiye'ye. Biz de her buradaki arkadaşlarımız şimdi gözümün önüne geliyor. Herkes canla başla çalıştı ee, ve gerçekten e, iyi bir sonuç elde edildi. Bu sonuç elde edildikten hemen sonra da e, dünyanın çeşitli ülkelerinden, hemen hemen her ülkesinden Sayın Cumhurbaşkanımızı tebrik için e, efendim e, devlet başkanları, ilgili yöneticiler e, birer birer arayarak tebriklerini bildirdiler. Yani Türkiye aslında prestijine prestij kattı. Türkiye e, imkanlarını çoğalttı ve yurt dışında da bugün etkin, etkili e, ve vizyonu olan bir dış politika izliyor. Bu dış politikanın ülkemize değil sadece etrafımızdaki birçok ülkeye faydası var. Teşekkür ederim.
Ee, Öncelikle bize bu görevi tevdi eden Sayın Cumhurbaşkanımıza huzurlarınızda bir kez daha e, teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun inşallah. Önümüzdeki süreç içerisinde yapacağımız işlerimizde de kolaylıklar nasip etsin.
Tabii özellikle yurt dışında yaşayan yaklaşık altı buçuk milyonu yakın insanımız, öbür taraftan da Türkiye ile partimizin dış politika vizyonunu temsil eden Genel Başkan Yardımcılığını bugün devralmış olmanın büyük bir heyecanı içerisindeyiz. Diğer taraftan tabii Dış İlişkiler Başkanlığı dediğimiz zaman bir taraftan yurt dışındaki altı buçuk milyon insanımızı temsil eden ama öbür taraftan son iki yıl içerisinde Sayın Başkanımızın da ifade etmiş olduğu gibi yeni meydan okumalarının hem bölgemizde hem etrafımızda ama aynı zamanda dünya çapında da var olduğu bir süreci yaşıyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki süreç içerisinde Türkiye'mizin göstereceği insan odaklı, ilkeli ve girişimci e, siyasetinin devam etmesi dünya siyaset açısından da çok önemli bir konum arz edecektir. Sayın Başkanımızın da biraz önce ifade etmiş olduğu gibi son iki yıl içerisinde pandemik koşulları süreci içerisinde olsun, son dönem içerisinde Rusya-Ukrayna savaşının başlamasıyla birlikteki olan süreç içerisinde olsun, Türkiye hem diplomasi ağını genişletmek ama aynı zamanda yurt dışındaki vatandaşlarını da Türkiye'de yaşayan vatandaşları gibi Türkiye'nin asli birer unsuru olduğunu da ifade etmesi anlamındaki siyaseti son derece kıymetliydi. Biz Sayın Başkanımızın başkanlığında Ekim iki bin yirmi bir itibariyle on yedi ülkeyi ve yaklaşık yirmi dokuz şehri ziyaret etmiştik. Oradaki vatandaşlarımızla bir araya geldik. Onların sorunlarını dinledik ve onların sadece sorunlarını dinlemekle kalmayıp Türkiye'de gelerek bu vatandaşlarımızın sıkıntılarını ve sorunlarının giderilmesi konusunda büyük bir uğraş gösterdik. Bu vesileyle bir kez daha ben Sayın Başkanımıza da huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Tabii bu dönem içerisinde özellikle Avrupa'da yükselen ırkçılığın, Avrupa'da yükselen xenofobinin ve popülizmin sadece Avrupa için değil aynı zamanda tüm dünya ülkeleri için de büyük bir tehdit unsuru haline geldiği süreci e, gözlemliyoruz. Önümüzdeki süreç içerisinde bugün olduğu gibi bu konularla ilgili olarak mücadelemizi, İslam düşmanlığına karşı olan mücadelemizi artıran oranda muhakkak devam ettirmenin kıymetli olduğu düşüncesi içerisindeyiz.
Pandemi döneminde de koronavirüsün zatürreye çevirmesi akciğerlere orada.
Hı hı. Hı hı. Elhamdülillah. O da bir yöntem tabii. Bir şey diyemiyorum. Ne diyeyim de. O da bir yöntem.
Gel.
Şey, e,
Öyle mi?
e, şimdi bir şey yapalım.
Efendim şey var, değerlendirme diyorlar, aynı çiçek dolanıyor mu?
Sayın Bakan. Hayır, aynen.
Evet,
Allah razı olsun. Rabbim yar yardımcınız olsun. Desteklerinizi esirgemeyin inşallah.
Tamam, burada.
Kusura bakmayın.
Hı?